Topluluk kısmından bana sorular sormanızı istemiştim ve verdiğiniz bu soruları bugün okuyacağım ve hakkında bilmediğiniz yüz tane gerçeği sizlere söyleyeceğim. Neyse, daha fazla uzatmadan ilk soruyla başlayalım. Oha! Bade Turko kaç tane sordun? Şimdi burada beş tane soru var arkadaşlar. Bir tanesini seçmek istiyorum. Hangi telefon markasını kullanıyorsun? Apple. En sevdiğim müzik veya müzik tarzı... Yine burada da bir sürü soru var abi. Ben bir tane soru istedim. Bak bir. Bir. Evet. Bir tane soru istedim. Herkes üç dört tane seçmiş. Neyse, bundan da bir tane seçeceğim. En sevdiğim müzik veya müzik tarzı ne? Yani müzik veya müzik tarzı. Ben müzik dinlemiyorum arkadaşlar. Şimdi herkes şaşıracak müzik dinlemediğimi duyunca ama ben gerçekten müzik dinlemiyorum. Normal hayatımda müzik yok. Sadece video içlerinde müzik kullanıyorum. Onun dışında normalde müzik dinlemiyorum. Ama herhalde dinlersem de klasik müzik falan dinlerim. Çünkü normalde dinlemiyorum. Diğer soruya geçelim. Varsayalım bir Osmanlı padişahısın. Osmanlı İmparatorluğu'nu nasıl yönetirdin? Osmanlı İmparatorluğu'nu mükemmel yönetirdim. Her yeri fethederdim. Her yerin içinden geçerdim. Her yeri Turan Birliği kurardım. Yani kısaca fetih politikası yapar, sultanımın izinden, Sultan Fatih Mehmet Han'ın izinden devam ederdim. Cümle biraz garip oldu ama öyle devam ederdim. <laughs> Azerbaycan'a gelme gibi bir şansım var mı? Evet, istiyorum. Gelme gibi bir şansım var mı? Var. Neden olmasın? Yani neden gelmeyeyim? İlla ki gelebilirim. Azerbaycan'dan da bayağı beni izleyenler var zaten. İlla ki bir gün gelirim. Gelmek de istiyorum. Geldiğim zaman zaten yine video çekerim arkadaşlar. Buradan Azerbaycanlı kardeşlerimize selamlar. Ne tarz şarkılar dinliyorsun? Bunu cevapladım. Anime izliyor musun veya daha önce hiç izledin mi? Anime izledim mi daha önce? İzledim. Attack on Titan izledim. Onu da bana İrem izletti. Benim kız arkadaş izletti. Attack on Titan böyle çok vahşi geldi bana. Animeler biraz vahşi açıkçası. Bana çok hitap etmiyorlar ama normalde izlemiyorum. En sevdiğin hayvan Mıhmıdıl Meydihev. Muhtemelen Azerbaycanlı bir tane kardeşimiz. En sevdiğim hayvan. Özel olarak düşünmedim. Benim en sevdiğim hayvan nedir diye hiç düşünmedim ama düşünseydim. Kurt! Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş. YouTube dışında hobim falan var mı? Hobim video çekmek. Hobim YouTube. Sanırım YouTube dışında çok bir hobim yok. Yani tüm hayatım YouTube olmuş benim. YouTube dışında hobim kalmamış. Oyun oynamak. Evet, oyun oynamak ve spor yapmak olabilir. Neden kavun ve karpuz? Abi sosyal medyada şu anda her yerde kavun ve karpuz var. Bunu başlattık ve durduramıyoruz. Her yerde kavun ve karpuz yazıyor. Bu videonun altına bile yazıyorlardır. Lütfen yazan herkesin altına yanıtla deyip N P C yazın ve bunları durdurun arkadaşlar. Bunlar böyle virüs gibi yayıldılar her yere. Neden kavun ve karpuz? Çünkü uyumlular. Yani yaz denince akla herhalde kavun ve karpuz geliyor. Ondan dolayı seçtim. Gitmek istediğin ülke. Gitmek istediğim ülke ne olurdu? Şöyle bir düşünüyorum. Gitmek istediğim ülke muhtemelen Avrupa taraflarını bir gezmek isterdim. İtalya. İtalya diyorum, evet. Hangi mesleğe sahip olmak isterdin? YouTube'a nasıl başladın? Yani YouTuber'lık zaten bir nevi meslek gibi sayılıyor ama ben çok iş olarak görmüyorum. Çünkü sevdiğim bir şey. Yani ben küçüklüğümden beri video çekmeye çalıştığım için zaten sevdiğim bir şey. Ama bir tane meslek yapmak istesem ne isterdim? Futbolcu olmak isteyebilirdim. Afrika'ya kuyu açacağım mı? mister Beast'in Afrika'ya kuyu açma... Konuşamadım. mister Beast'in...
mister Beast'in Afrika'ya kuyu açmasına atıfta bulunmuş. Yani bir gün inşallah paramız olur da açarız. Amin. Abi en çok oynadığın oyun? LOL. Kayzer ismini nereden buldun? Fatih Sultan Mehmet Han. Korktuğun bir şey var mı, varsa ne? Böcekten nefret ederim. Böcek sevmem. Kesinlikle böceklerin hepsinden nefret ediyorum arkadaşlar. Yani alışabileceğim bir şey değil muhtemelen. Yani mesela yüzmeye karşı da bir korkum vardı denizde ama onu aştım. Ne bileyim, yükseklik korkum da, yani güvendeysem korkmam genelde. Ama böceklerden nefret ederim. Yani böceklerin Allah belasını versin. Ama ekosistem böyle dönüyor. Yapacak bir şey yok. Abi en büyük hayalin ne? Türkiye'nin en büyük YouTuber'ı olup izlenme ve abone anlamında dünyaya açılmak. Yani bu zaten klasik bir YouTuber'ın hayalidir arkadaşlar. Hangi YouTuber'lara abonesin? Valla bayağı kişiye aboneyimdir ya. Bilmiyorum yani. Eagle beşe falan aboneyim. Yakın çevremden söylüyorum. mister Beast'e falan aboneyim. Sevgilinle nasıl tanıştın? Discord sunucusundan tanıştık. Biraz mistik bir tanışmaydı. İsmin neden Şadi Kerim? Çok basit arkadaşlar. Bizim Türklerde babanın ismini çocuğa verme diye bir şey olduğu için babam babasının adını, yani Şadi ismini bana koymuş. Sonra bir de hadi tek kalmasın diye bu isim bir de yanına Kerim koymuşlar. Kur'an-ı Kerim'den dolayı. Çok imanlı bir ismim var. Neden YouTube'a başladın? Kafamı dağıtmak istiyordum ama en basitinden zaten on üç yaşımdan beri ben video çekmeye çalışan biriydim arkadaşlar. Yani mesela şu anda beni izliyorsunuz ve şu anda beni dinliyorsunuz. Bu benim hoşuma gidiyor. Yani muhtemelen her zaman video çekmeye devam edeceğim. Bunu çünkü sevdiğim için yapıyorum. Evet, ne iş yapıyorsun demiş. YouTuber'ım arkadaşlar. Başka ne iş yapabilirim? Yani YouTuber'lık yapıyorum şu anda. Video çekiyorum. Takipçi hedefin kaç? Belirli bir hedef koymuyorum arkadaşlar. Yani olabilecek en üst sınır benim hedefimdir. Onun için yani bir hedefim yok. Yani en üst level neyse o. Hangi yemeği seviyorsun? Mantı, patates, sucuk, makarna. Evet, düşünelim. Şu an çok güzel bir soru sordu. Lahmacunu severim arkadaşlar. Yağlamayı da severim. Yani Orta Doğu mutfağı bana çok hitap ediyor. Mesela Adana'nın yemeklerini beğenmiştim. Abi tarihi neden bu kadar seviyorsun? Yani belirli bir sebebi yok. Tarihi seviyorum çünkü küçüklüğümden beri hoşuma gidiyordu. Yani sosyal bilimler falan vardı. O zamanlarda da böyle tarihsel konulara giriyorduk ve güzeldi, hoşuma gidiyordu. Bu hoşuma gitme olayı devam etti yani. Sonra Fatih Sultan Mehmet videosu çekmeye başladım. Hangi partilisin? Parti tutmuyorum. Neden sadece Fatih Sultan Mehmet seviyorsun? Hayır, sadece Fatih Sultan Mehmet sevmiyorum arkadaşlar. Ben tüm Türk liderlerini seven bir insanım. Atatürk'ü de seviyorum, Metehan'ı da seviyorum ama Fatih Sultan Mehmet'in yeri bende bir ayrı. Çünkü bilmiyorum, adamın aurası, vibe'ı bana çok hoş geliyor. Onun için geliyor. Gay mısın? Dünyada en sevdiğin kişi kim? Ailem ve kız arkadaşım. Abi kardeşin, abim veya ablam var mı? Lütfen benim yorumumu videoda göster, adım Nehir. Ömer var. Ama abim veya ablam yok. Merak ettiğim, bana abone olur musun Kayzer?
Baba Pro üç. Hayır. En merak ettiğin yemek. En merak ettiğim yemek. Böyle aşırı merak ettiğim bir yemek yok ki. Ha, kekikli yılan balığı olabilir çünkü Fatih çok yiyormuş. Tarihçiliği ne için seçtin arkadaşlar? Ben tarih hocası falan değilim. Normal tarihe ilgi duyan bir vatandaşım ama tarihe ilgi duymayı nasıl seçtim? Sevdiğim için. Kaç yaşındasın? yirmi bir olacağım. Temmuz'un yirmi ikisinde doğum günüm arkadaşlar. yirmi bir oluyorum. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaşa geleceğim. Neden böyle bir tane video çekeceksin? Beni daha iyi tanıyın diye. <laughs> Soru sorun diyorum. Neden böyle bir video çekeceksin demiş. Evet. Artık Ecrin Ro altı B V sorunun cevabını almışsındır. Saç stilini değiştirmeyi düşünüyor musun? Ya saçımda bir şey yok ki. Gayet güzel ya. Yani uzun saçımı sevmiyordum çünkü çok zor bakımı ya. Ben uzun saç sevmiyorum arkadaşlar. Hayatımda bir kere denedim işte, o da başladığım zamanlardan önce de vardı. Sonra bıraktım. Bu daha güzel. Zaten büyük oranda bunu seviyorlar. Abi Kemal Sunal izler misin? Evet, Kemal Sunal'ı zaten çocukluğumdan beri izliyorum arkadaşlar. İzlemediğim bir şey değil. Yani izliyorum, evet izlerim. Saat kaçta dişlerini fırçalıyorsun? Acaba bu soruyu ne yapacak? Ben mesela sabah altı desem sabah altıda alarm kurup kalkıp dişlerini falan mı fırçalamaya başlayacak? Veya akşam desem akşamleyin kalkıp dişlerini mi fırçalayacak? İşte her neyse. Yani dişlerimin kirlendiğini hissettiğimde yemek yedikten sonra fırçalıyorum <laughs> arkadaşlar. Belirli bir saatim yok. Ama bunu saatle yapan sapıklar varsa da helal olsun. En sevdiğin film. Yani en sevdiğim film de yok benim ya. Ben ne müzik dinliyorum, en sevdiğim film de yok. Ben sadece video çekmeye programlanmış bir N P C'yim. Abi seni çok seviyorum. Ben Kırıkkale'de yaşıyorum. Sana bir hediye yapayım mı? Zaten bir tane seri başlatmayı düşünüyorum sizden gelen hediyeler diye, yapabilirsiniz. Evet. Yakında duyururum. En sevdiğim video oyunu hangisi? Bunu cevapladım mı bilmiyorum. Yani en sevdiğim bir oyun var mı? Uncharted güzeldi ama en sevdiğim oyun değil. Neden videoya çay içerek başlıyorsun? Çay içmiyorum, su içiyorum. Kayzer tarih kanalına devam edecek misin? Muhtemelen hayır. Çünkü buraya bile zor yetişiyorum arkadaşlar. Aynı anda iki iş yapmak gerçekten çok zor. Onun için şu anlık hayır. Evet, dramatik bir soru arkadaşlar. Maalesef akciğer kanserinden öldü. İyi misin psikolojik olarak? Bence gayet normalim. Ya bilmiyorum, size göre bence iyi miyim kötü müyüm siz söylersiniz. Yani siz beni dışarıdan gözlemleyebiliyorsunuz çünkü. Ama psikolojik olarak bir şeyim yok, normalim, evet. Bu enerjiyi nereden buluyorsun? Normalde ben aşırı enerjik değilim arkadaşlar. Hayatım boyunca da tabii enerjim var ama böyle konfor alanımda çok enerjik oluyorum ben genelde. Yani yedi yirmi dört herkesin yanında enerjik olmam. Yani enerjik biriyimdir ama sevdiklerimin yanında oluyorum. Video çekerken de enerjik olmamın sebebi sevdiğim bir şey yapıyorum ve sizin izleyeceğinizi biliyorum. Onun için bu bana enerji veriyor. Videolarda enerjik olmamın sebebi bu. Telefon numarası ne? Hemen not al. sıfır beş yüz otuz bir otuz bir. Baldibek ile fantezi yaptınız mı? Lütfen videoda onu arayıp sor. Arkadaşlar arıyorum. Bakalım açacak mı? Çok merak ettim. Baldibek'i arasam açacak mı? Şu an arıyorum.
Çalıyor. Baldebek telefonumuza dönmedi arkadaşlar. Onun için devam ediyorum. Ama fantezi yapmadık. Soyadın ne? Bağlan. Burcunla aşırı merak ediyorum. Bunu geçenki videoda da cevapladım herhalde ama yine de artık bunları da alıyorum ya. Tamam, çok garip sorular var zaten, yengeç. Abi Müslüman mısın? Elhamdülillah. Minecraft videosu gelecek mi? Minecraft videosu gelecek. Yani gelir, öyle planladım ama nasıl gelir bilmiyorum. Gelecekte kanalla ne yapmayı düşünüyorsun? Dürüst ol. Video çekmeyi ve kaliteyi arttırmayı ve daha çok kaliteli içerik sunmayı düşünüyorum. Yani başka ne düşünebilirim? İrem ablayla neden video çekmiyorsunuz? Çünkü İrem ablanız şu an yüzünü göstermek istemiyor ama zamanı geldiğinde çekeriz. Banyo yaparken şarkı söylüyor musun? <laughs> Güzel bir soru. Hayır. N P C gibi banyo oluyorum. Böyle hiç konuşmadan böyle önce bir kafamı şampuanlıyorum, ondan sonra böyle durulanıyorum arkadaşlar. Şarkı falan söylemiyorum. Eniştenin ayakkabı numarası kaç? Acaba hangi eniştemin? Bu çok değişik bir soru ama herhalde kırk beş falandır. Bir tane eniştemin ayağı uzundu. Sempatiko ile video çekeceğim mi? Sempatiko ile video çekecektik, anlaştık ama Sempatiko bana sonra dönmediği için kaldı. Bu kanalı kurmadan önce başka bir YouTube kanalım var mıydı? Evet, eski kanallarıma baktığım bir tane video vardı. Belki onun tekrardan bir yenisini çekebilirim. Kaç posta çekiyorsun? Yani posta artık günümüzde kalmadı arkadaşlar. Ben mesajlaşmayı tercih ediyorum. Yani bu soruyu çok kınıyorum. Bu nasıl bir soru ya? En sevdiğin tatlı nedir? Abi en sevdiğim tatlı böyle sütlü, akışkan, çikolatalı tatlılara bayılırım ya. İsimleri neyse artık. Tiramisu falan da güzel mesela, bayılıyorum. Yakında evlenmeyi düşünüyor musun? İnşallah ileride evleneceğiz. En sevdiğin il hangisi? Alaşehir dışında. Eskişehir. Alaşehir. Acaba Eskişehir'le mi karıştırdı bilmiyorum ama Eskişehir'den sonra da herhalde İstanbul olabilir. Sırf tarihten dolayı. Niye Eskişehir'de yaşıyorsun? Çünkü burada doğdum. Yani çok mantıklı bir soru. Mesela Poyraz, Kral, parti zamanı. Sen neden doğduğun şehirde yaşıyorsun veya başka bir şehirde yaşıyorsun? Ben de ondan dolayı. Atatürk hakkında düşüncelerini paylaş abi. Çok merak ediyorum. Atamı veya Fatih Sultan Mehmet Han hakkında. Biraz N P C bir e, yorum olmuş ama cevaplayacağım. Atatürk'e ve tüm atalarımıza saygı duyuyorum. Onlar kraldır. Mekanları cennet olsun. Neden tarih seviliyorsun? Çünkü geçmişini bilmeyen geleceğini bilemez. Abi en çok hangi oyunu oynuyorsun ve hangi oyunda çok sinirleniyorsun? LOL. Kardeşim varsa onun en sevdiği yemek. Ömer!
Karnıyarık pilav.
Evet, şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz. Abi saçını uzatacağım mı? Tek sorun bu. Hayır. Şu an böyle bir şey istemiyorum ve ismi de Kayzer'in uzun saçları. Artık ismini Kayzer'in kısa saçları yap. En sevdiğim futbolcu Türk yabancı Arda Güler, Cristiano Ronaldo. Su! Ahmet'le öpüştüm. Oğlum Ahmet kim? Arkadaşların tarafından hiç dışlandın mı? Şerefsizler, ahlaksızlar. Sanırım dışlandıysam lisede veya ortaokuldadır ama çok hatırlamıyorum. Çünkü çok arkadaş ortamım olsun diye takılan bir insan değildim ama bilmiyorum, belki olmuştur. Uni, bak Space Ver siteyi okudun mu? Ünü boşluk ver siteyi okuyordum ama sonra size video çekmeye başladım. Sizin de hoşunuza gitti, devam ettik. Ve o sırada bana mesaj geldi. Kaç tane kulaklığım var? Bir, iki. Şu an iki tane. Bunlar da kafaya takılanlardan. Küçük olanlardan da bir iki tane var. Boyun kaç santim? bir seksen üç falan. Saçın dökülüyor mu? Hayır. İsmi de Keltoş Kral. Yani sorduğu soru ismiyle çok uyumlu. T C kimlik numaranızı rica etsem tabii ki. yüz otuz bir otuz bir otuz bir otuz. Hiç altına yaptım mı? Bebekken yaptım. Şu an yapmıyorum. Korkunç olurdu. En sevdiğim bok türü ne? Kabız bok. YouTube'u bırakacak mısın? Hayır. Ankara'ya parantez içinde <laughs> çöle gelsene. Arada geliyorum zaten. Baldebek'le sosisli yedin mi? Öyle bir anım oldu. En sevdiğin spor futbol. Hangi akıllı saati kullanıyorum? Ben de şu an Apple'ın Watch'u var. Onu kullanıyorum. İsmini kim koydu? Babamla anam. Ama ağırlık olarak babam. Videoları nasıl çekiyorsun? Öncelikle kamerayı karşıma koyuyorum. Ses programımı açıyorum. Oyunu çekeceksem ekran görüntüsünü alıyorum. Ve en sonunda bunları video montaj programında editliyorum ve siz izliyorsunuz. Böyle çekiyorum. Bir günlüğüne biriyle yer değiştirsen o kim olurdu? Sanal dünya hariç. Yani mesela Ronaldo desem sanal dünyadan mı sayılıyor? Cumhurbaşkanı ile değiştirmek isteyebilirdim. Nasıl bir deneyim merak ettim açıkçası. Küçükken hangi mesleği yapmak isterdin? Futbolcu ve astronot olmak. Klasik bir bebek hayali. Abi saçında kaç tane saç teli var? otuz bir bin otuz bir otuz. Ayağını emer misin? O soruk yedi yüz yetmiş altı. Hayır. YouTube'daki amacın ne? Power Kral otuz bir. YouTube'daki amacım e, senin bana attığın yorumu okumak. Çünkü YouTube'un aslında bizi buraya getirme amacı buydu. Senin yorumunu okumak için her şey bizi buraya getirdi. Amacım, amacım buydu. Skibidi tuvalet çek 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 çek. Çek çek çek. Hayır. Kaktüs Rıfkı'yı özlüyor musun? Evet özlüyorum. Malatya'ya bir an önce gel abi. Malatya'ya da geliriz. Kayısı yeriz. Kaktüs Rıfkı be. Aga be. Arka tarafta izliyordum onu, artık izleyemiyorum. Artık Kaktüs Rıfkı bizi yukarıdan aşağıdan sağdan soldan izleyecek. Nerede doğdun? Eskişehir. Kaç kardeşsin? Benle beraber Ömer var işte. İki. Eski saçını neden tekrar yapmıyorsun? Sevmiyorum ya. Kötü duruyor arkadaşlar açıkçası yani. Güzel duruyor da olabilir size göre ama bana göre ben nasıl yaşamak istiyorsam öyle yaşadığım için böyle yaşamak istiyorum. Böyle yaşayacağım. Ben size saçınızı kesin demiyorum arkadaşlar. Çünkü siz öyle seviyorsunuzdur ama ben de böyle seviyorum. En sevdiğin şarkıcı kim? Mozart. Eğer bir gün kanalına birini davet edecek ol, ha devredecek olsan kime devrederdin? Oğluma. O da yapmak isterse. Atatürk mü, Fatih mi, Sultan Mehmet mi? Ha, Atatürk mü, Fatih Sultan Mehmet mi? Yani o kadar çok soru geliyor ki böyle değişik değişik.
Beynim yandı şu an.
Yani ikisini de seviyorum arkadaşlar. Ben at ayrımı yapmaya karşı olan bir insanım. Lütfen. N P C misin? Ben de kendimden hafif şüpheleniyorum, evet. Hiç yurt dışına çıktım mı? Hayır, uçağa bile binmedim. Hiç spor yaptım yaptıysan ne? Body çalışıyoruz, bir de futbol. Abi ayak yalar mısın? Bir arkadaş soruyor da.
Hayır. Abi sen asosyal misin? Evet, durmadan video çekiyorum. Yaptığım tek şey video çekmek. Asosyalim. <laughs> Evet, sorular bu kadardı arkadaşlar. Birbirinden değişik bir sürü soru vardı. Gerçekten bunları cevaplarken çok eğlendim. Hakkımda bilinmeyen yüz tane gerçeği de size göstermiş oldum. Yani ayak yalayıp yalamadığıma kadar her şeyi öğrendiniz arkadaşlar. Artık yeni bölümün kilidi açıldı. Kayzer hakkında her şeyi biliyorsunuz. Tebrik ederim sizi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bunun bin soru versiyonunu yapmamı istiyorsanız bu videoya otuz bir bin like gelirse yapabilirim. Yani otuz bir benim uğurlu rakamımdır bu arada arkadaşlar. Onun için istemiştim. Sağdaki ve soldaki kartlardan da diğer videolara gitmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay. Evet, çok mistik bir videoydu gerçekten. Ben burayı artık terk ediyorum. Gidip yemek yiyeceğim, acıktım. Evet. Ama artık siz bu kısmı görmeyeceksiniz. Çünkü ben özel hayatımı paylaşmayacağım. Bay bay.